Evet, bir daire grafiği sorusuyla yine karşındayım. Şöyle bir soru çıkarsa hepsini tek tek bulacak mıyız? Hayır. Öncelikle şık elemesine gidelim. Nasıl biliyor musun? Mesela bak, meşe ile kayın dikkatimi çekti. Meşe yüz yirmi derece, kayın da altmış derece. Demek ki meşenin sayısı kayının sayısının iki katı olacak. O zaman kayına bakıyorum bin beş yüz, meşeye bakıyorum bin sekiz yüz. İki katı oldu mu? Hayır. O zaman A seçeneği gitti. B seçeneğine bakalım. Kayın dokuz yüzmüş. Meşe de bin beş yüzmüş. Bu da olmadı. Bu da gitti. C seçeneğine bakalım. Kayın hmm, dokuz yüzmüş. Meşe de bin beş yüzmüş. Bu da gitti. Son olarak da bu kaldı. Bakın kayın dokuz yüz, meşe de bin sekiz yüz. Cevap D seçeneği. Peki vermeseydi böyle bir oran ya da iki şık kalsaydı ne olacaktı? Tek tek bulmaya devam edecektim arkadaşlar. İşte üç yüz altmış derecede mesela çınarı bulmak istersek seksen derece seksen ise üç yüz altmışta seksen derece ise beş bin dört yüzde kaçtı deyip tek tek bulacaktık arkadaşlar. Cevap D seçeneği.